Kuzum. Güzel anne. Günaydın bebeğim. Ha?
Anne, ben de halam gidince film izledim.
Önemli bir şey miydi? Önemli mi?
Yok.
Gel yavrularımıza bak. Birazcık daha açılmış gözleri.
Halamınki de açılmış mı?
Bu daha küçük, çok az. Osimhen'in kuyruğuna. Alttan alttan bağırıyor. Diye. Şu an emmiyorlar ha, uyuyorlar. Niye bağırıyor? Niye niye? Gel, sıkıştın mı?
Canım anne.
Mia tedirgin oluyor bağırdıkça.
Önce birazcık anneyi benzemeye başladı baksana.
Gel anneciğim diyor, bak bak eline bak. Kuzum benim, güzel anne. Hadi sarıl anneye. Gözleri açılmaya başladığından beri sesimize geliyorlar. Görüyorlar artık bizi. Değil mi anneciğim? Değil mi Mia? Patini severim senin. Sen de bir şey söyle diyor ablası.
Ben de şunu yerim. <laughs> Şu küçük burnunu yerim ama yerim. Yerim seni ben komple yerim.
Kulaklara.
Anne şurada saçı, anne şurada saçı varmış gibi oldu yani.
Osimhen sığamadı bir yere.
Anne iyileştin mi sen?
Hı hı. Tatlım. Osimhen'e bak. Tepeden giriyor. <laughs> Kuzum. Mia'nın gözü sende. Şöyle gıdışını sev de. Aşkım benim.
Anne gıdışını açmıyor. Şöyle yapacağım.
Hı, olur tüylerinden sev. Niye bu kadar çok miyavlıyorsun sen? Memeyi bulsa da miyavlıyor, bulmasa da bak.
Yanına ayağına bak anne.
<laughs> Keyifçi.
Anne bir şey diyeceğim. Yavrular büyüdüklerinde tasmayla gezdirebilir miyiz dışarıda Mia gibi olmazlarsa?
Yok anneciğim. Dışarı tehlikeli onlar için.
No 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 no. <laughs> Şuradaki tipe bakayım.
<laughs> Hem emiyor hem mırlıyor. Bak bak sese bak. Küçücük şeyden çıkan sese. Diğerleri uyudu zaten.
Bence o ilgi çekmek istiyor.
Olabilir.
Altta kaldım diye yardım edin diyor. Sonra onu çıkartacak, sonra ona ilgi gösterecekler.
Kuyruğa bak kuyruğa Osimhen'in.
Ama hani Osman kudu bayağı tüylü hani diğerlerine göre.
Bak bak. <laughs>
Yani şurada iki tane ayağım. <laughs> Tam dokunmuyoruz.
Kızım ötekinin üstüne yattın anneciğim.
Anne bak bakışa bak anne. Anne sana bakışa bak anne.
Evet aşkım. Bebeğim.
Ay ses çıktı, bir şey olur mu?
Hı. Kahvaltılarını yaptılar. Hadi biz de gidelim kahvaltımızı yapalım.